Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Türkiye'de ilk kez bizden haber almaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı kamu işleri için 2023 ve 2024 yılı toplu iş sözleşmesi görüşmeleri imzalamak üzere. MEB bir tık daha yakın arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı tarafı bir tık daha yakın. Gelin detaylara birlikte bakalım. Merhaba sevgili işçi kardeşlerim. Bu hafta iki kurumda toplu iş sözleşmesi görüşmeleri devam ediyor. Bugün yani 29 Mayıs 2023 tarihinde Gençlik ve Spor Bakanlığı 18 nolu iş toplu iş sözleşmesi görüşmeleri 18 nolu iş kolunda devam etti arkadaşlar ama şu an biz bu videoyu saat 18 sularında yapıyoruz. Bir gelişme yaşanmadı. Yani imzalanmadı arkadaşlar, bilginiz olsun. Haftaya yeniden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri devam edebilir. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafında, Sağlık Bakanlığı tarafında da görüşmeler devam ediyor. Adalet Bakanlığı da aynı şekilde arkadaşlar. Peyderpey hepsini videolaştıracağız teker teker, bilginiz olsun. Bizi takip edin yeterli. Gel gelelim Milli Eğitim Bakanlığı işlerine. Milli Eğitim Bakanlığı ile de Koop-İş Sendikası TÜHİS ile 3. görüşmeyi yarın yapacak. Bunu Türkiye'de ilk kez bizden duyuyorsunuz şu an. 30 Mayıs Salı günü yani yarın öğleden sonra tekrar görüşme yapılacak. Bu 3. görüşme olacak. Geriye dönük ödemelerin en kısa zaman içerisinde işçi arkadaşlarımızın hesaplarına yatırılması için Koop-İş Sendikası tam saha pres yapıyor. Bilginiz olsun Milli Eğitim Bakanlığı tarafında. Diğer tarafta da TESKOP Sendikası tam saha prese devam ediyor arkadaşlar. Bir haftada iki toplantı oluyor. Üçüncü toplantı ile yarın %90 ihtimal diyoruz. %100 diyemeyiz ama %90 ihtimal Milli Eğitim Bakanlığı 2023-2024 toplu iş sözleşmesi imzalanabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bizi takip edin arkadaşlar. Instagram'dan ve kanala da abone olun. Videonun altına linkini bıraktım. Kamu İş Haber Instagram sayfasına tıklayın, takip edin ve bu iki büyük kurumda ve diğer kurumlarda da toplu iş sözleşmesi imzalandığı anda hemen story atacağız. Kaçırmayacaksınız. Videosunu da yapacağız. O yüzden şimdi hepinizi videonun altında bulunan Kamu İş Haber sayfasını tıklayıp takip etmeye davet ediyorum arkadaşlar. Yarın yine gelişmeleri vermeye devam edeceğiz.